Fransa hükümet kriziyle karşı karşıya. Aydınlık Avrupa'da siz bu konuyu çok yakından takip ettiniz. Bu konuda sayısız haberiniz ve yazınız yayınlandı. Son yazınızda da hatta şunu ifade etmiştiniz. Fransa'da son bir yıl içerisinde iki hükümet düştü. Üçüncüsü yolda. Gerçekten dediğinizde oldu. Başbakan 24 saat bile geçmeden istifa etmiş oldu. Fransa'da neler yaşanıyor?
Aslında en sürpriz olanı bu üçüncü azınlık hükümetinin, Macron'un azınlık hükümetinin, Sebastien Lecornu'nun hükümetinin düşeceğini biliyorduk. Belliydi yani, şartlar öyle. Azınlık hükümeti ve karşısındaki muhalefetteki tüm partiler hepsi gensoruyla düşüreceklerini açıklamışlardı. Ama biz bu hükümetin 14 saatte düşeceğini hiç hesap etmedik. Çok sürpriz oldu. Akşam hükümet açıklandı. Resmi gazetede yayınlandı. Bakanlar Kurulu'nu incelemeye çalışıyordum ben akşam. Kimler bakan oldu vesaire bir baktım. Fazla bir değişiklik yok. Yani önceki François Bayrou'nun o güven oyu almayarak düşen François Bayrou hükümetinin bakanlarının aynı. Ana bakanlar aynı. İşte ne bileyim İçişleri Bakanı, Savunma Bakanı, Milli Eğitim Bakanı, böyle büyük bakanlıklar vesaire. Sadece Maliye Bakanlığı'na yeni bir, pardon, Savunma Bakanlığı'na, çünkü Savunma Bakanı da Başbakandı, Sebastien Lecornu'ydu. Onun yerine de daha önce Macron'a 6 yıl boyunca Maliye Bakanlığı yapmış Bruno Le Maire'di. Bruno Le Maire, Macron'la birlikte Fransa'nın bugün içinde bulunduğu ekonomik krizinin sorumlusu olanlardan birisi. Bunu Lecornu bunu hükümete alırken destekçileri, cumhuriyetçileri haberdar etmemiş. Bu da eski cumhuriyetçiler kökeninden gelme ve dolayısıyla oradan bir çatlak başladı bunlarda. Şimdi aslında Lecornu biraz uyanık demeyeceğim ama biraz şey yapmak istedi. Yani diğerlerinin düştüğü duruma düşmek istemedi. Dedi ki baktım ben şimdi 49'a 3 maddeyle anayasasının kendisine verdiği yetkiyle bu şeyi, bütçeyi falan geçirmeye kalkarsam gensoru yiyeceğim ve gensoruda da zaten düşeceğim. Ben bu maddeyi uygulamıyorum dedi ve bu duruma düşmeyeceğim dedi. Sabahleyin biz başbakanın istifa ettiği haberini aldık.
Hı hı.
Şimdi Evet, evet.
Hı hı. Önümüzdeki dönem açısından şunu sormak istiyorum. Bir seçim olacak mı? Nasıl bir şey öngörüyorsunuz?
Şimdi prosedür şöyle.
Bu sabah bir sürprizle daha uyandık. O sürpriz de şu: Cumhurbaşkanı Macron istifa etmiş başbakanı görevlendirdi ve ona 48 saat süre verdi. Dedi ki bu 48 saat içerisinde özellikle Cumhuriyetçilerle birlikte Sosyalist Parti'yi, Sosyal Demokratları ve bizleri bir araya getirecek bir formül bul. Yani genç soruyla düşürülmeyecek bir hükümet formülü bul. Sana 48 saat süre veriyorum. İşte çarşamba günü akşam bu iş bitsin. Eğer bunu yapamazsan ben yetkimi kullanarak meclisi feshedeceğim dedi. Yani önümüzde bir fesih durumu var. Meclisin feshedilmesi durumu var. Veyahut da yeni bir koalisyon hükümeti var. Şimdi yeni bir koalisyon hükümeti demek Macron cephesi azınlıkta olduğu için ya Marine Le Pen'in Ulusal Birlik Partisi ile işbirliği yapacak ya da Sosyalist Parti ile işbirliği yapacak. Çünkü burada diğer partiler, komünistler destekler durumda gözüküyor. Çünkü sosyalistlerle hareket ediyor. Yeşiller ve Mélenchon'un partisi ise temelden karşı. Şimdi böyle bir olanak araştırılıyor. Yani böyle bir olanak var mı? Zayıf gözüküyor. Yani bana göre böyle bir şey olursa zayıf bir ihtimal ve bugünden hemen eleştirilmeye başlandı. Marine Le Pen dedi ki bu formül Macron'un görevde kalma formülüdür. Macron kendisini düşünmektedir, ülkesini düşünmemektedir. Onun için Macron meclisi feshetmeli ve yeniden bir seçime gidilmeli. Esas ağırlık basan bugün önümüzde meclisin feshedilmesi ki Cumhurbaşkanı'nın artık böyle bir yetkisi var. Biz bir yıl önce ilk atandığında azınlık hükümeti şey demiştik. Yani bu meclis böyle devam etmez çünkü Macron'un bu azınlık hükümetileri dayanmaz. Bir sene önceden başladık. Biz dedik Michel Barnier hükümeti yıkılacak dedik. 3 ay dayanabildi. François Bayrou hükümeti yıkılacak dedik. 9 ay dayandı. 9 ay dayanmasının nedeni de Sosyalist Parti'nin bütçeyi onaylaması, ondan yana, hükümetten yana tutum almasından dolayı oldu. Dolayısıyla burada başka bir çözüm yolu bulunmuyor. Yani önümüzde bir
Siz meclisin feshedilmesi dışında ihtimalini güçlü görüyorsunuz, öyle değil mi?
Yani büyük bir ihtimalle seçim, önümüzde meclisin feshi ve seçim var.
Hı hı, evet.
Öyle gözüküyor.
Anlaşılan biz Fransa'daki hükümet krizini uzunca bir süre konuşmaya devam edeceğiz. Öyle görünüyor.